Arkadaşlar merhaba. Ben Necati Ersin. Bugün arkadaşlarla antik kente gideceğiz. Doyran Göleti'nin orada. Antalya'da olanlar bilir. Ama antik kent o kadar çok bilinmiyor. Gölet biliniyor da. Şimdi antik kente gideceğiz. Size güzel güzel videolar çekeceğim. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Görüşürüz. Şimdi arkadaşları bekliyorum. Yalnız çok fırtına var. Umarım mikrofondan güzel ses gelir. Bakalım. Şansımıza çıktık. Artık geçer falan diye ama şu ana kadar geçmedi rüzgar. Bakalım oraya vardığımızda geçer inşallah. Onlar da geldi sonunda. Hoş geldiniz.
Ne oldu ya?
Ha?
Ne oldu?
Ne yapalım şimdi? Bir kahve alalım. Bir BİM'e falan gidip.
Ama sıcak suyumuz. Ha, çaydanlık var değil mi?
Aldım aldım.
Tamam. Su da var yanımızda.
Aynen tamam. Hadi o zaman.
Yukarıdan bir şey var, market.
Tamam, Migros uğrarız, BİM'e uğrarız.
Carrefour var, market. Hani gel market var.
Tamam tamam. Tamam. Gitmeyeceğiz.
Ha. Çok kolay gelsin.
İlk daha hadi sucuk alayım inşallah.
Mangal çok bir şey oldu.
Hadi.
Gel dene kardeşim, çok güzel. Memnun kalırsın.
Kanka şu 12 lira.
Pınar o.
Hangi?
Ha?
Bir torku alsak.
18'miş lan o da. Şunları da yapmış ama bakayım yürüyemiyorum.
Bu fiyatlar ne ya?
Benim gözüm şu an görüyor ha şurada. Al tamam işte ızgara. İkişer tane kişi başı. 3 tane.
2, 4, 6 aynen. Nasıl? Bir tane almayacak. Bir tane aldım değil mi?
Bir tane alacağız.
Aynen yeter.
Üçümüz kullanacağız.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Yeter o zaman.
Kaç para?
İki tane kişi başı.
12,5. Ömer kanka.
14 var. Gurme de güzel.
Hangisi güzel? Bilmiyorum ki.
Şu ızgara yazıyor ya.
Daha mı güzel o?
O da güzel. İndirimdeymiş.
Gurme.
Oğlum indirimli dediğin daha pahalı lan.
Tamam işte oğlum. Kaliteli o yüzden daha pahalı.
Gurme hiç duymadım ki ya.
O kaç grammış, bu kaç gram?
Gurme ne amına koyayım?
Gramına bakalım bari. Bu 240, bu 300.
240, bu 300. 60 gram daha fazla.
Aa, alması normal.
Ay. 250 gram hangisi? Bu 125 gibiydi.
Aa oldu. Bu üsttekiler daha pahalı. Ve zaten şu yeter bize. Birer tane.
Ha, birer tane mi?
Birer tane mi?
İki tane alalım. Ben yarım yiyeceğim.
Bir ekmek mi yiyeceksin?
Bir ekmek yemem. Sen ne yiyeceksin? Yarım yeriz.
Ben bir yarım var işte.
Tamam o zaman bize yeter o bir tane. Yeter bir tane.
Ben ne yiyeceğim ya? Abi?
Abi sen bir ekmek yemeyeceksin mi?
<laughs> Sen aç kalacaksın.
Hayır canım, yarım yarım. Tamam, yarım ekmek de şey yaparız.
Bunu aynen
Orada kediye köpeğe veririz.
Ha aynen.
doğaya bırakırız.
Ne bileyim her zaman öküz gibi yersin de.
Ya yerim de.
Ne oldu? Kamera çekiyor diye mi? Şimdi yola çıkıyoruz.
Şimdi yol üzerindeki manastıra geldik. Serkan ilk defa görüyor, bakalım. Nasıl bir heyecan olacak? Serkan bir şey yap bir. Bir heyecanlan bir şey yap böyle.
Ne heyecanlı ya? Taş işte. Klasik Türk bakışı.
Abi çok güzel yapmış.
Bir mangal yakarız. Sucuk yaparız.
Vallahi.
Ama
Ya kardeşim şuraya bir giriş yapın adam.
Ha.
Bu nedir ya?
Oo bak şurası iyiymiş ya. Kubbe gibi. Dönmüş.
aa bak bunlar. Oğlum gelirken ne güzel yapılacak şeyler vardı ya. Benim onlara kaldı.
He.
Baksana. İnsan şuraya bir bunun bir planını koyar. Tarihini anlatır. Bu nasıl bir yer ya?
Evet evet.
Kıvanç da temizlik yapıyormuş evde.
Allah'ım gülecektim. Zor tuttum kendimi.
Konuştun mu sen?
<laughs> Konuştum ve aradım. <laughs>
Annem yok, oğlum yapacaktım diyor. Düşürmüş, bir şeyleri düşürmüş. Yok diyor. Bir şeyleri kırmış, yağma olmuş her taraf.
Ay, ay, ay. Gel gel şuradan gidiliyor gel. Oğlum bir dur lan.
Burası kaplumbağa kurmuşlar yani güneşin doğuşuna.
He.
Ruble.
Doğru varmış.
Abi adamların kulesi güzel.
Yalnız var ya güzel yermiş ya.
Aynen tamam, şimdi gör.
Kapısı da var.
Ama yani hayır.
Burasını oturma odası olarak kullanıyoruz. Yanında müştemilat oluyor. Her zaman.
Emmeli banyo, gömmeli mutfak. Diyalog önünde.
Temizlik de var.
Ya bunlar nasıl konuşmalar ya? Lütfen.
Belgesel çekiyor.
Hayret ya.
Güzel de. Değil mi?
Al.
Bir tahtacı bir tabela var.
Al. Anlatayım ben sana.
Anlat lan. Kim
Doyranlı halkı.
Doyranlar.
Eski Doyranlılar.
Doğru Allah.
Yeni doyranlar aşağıda.
Yeni Doyran aşağı burası eski Doyran.
Yörükler.
Hayır, kim kullanmış? Cidden burada kim yaşamış?
İşte o belli değil.
Doyran.
Hayır yani hani buradaki yaşayan şeyleri <laughs>
Doyrana. Doyran.
Çok rüzgar var çok. Şuraya bak. Burası Doyran Manastırı diye geçiyor. Muhteşem manzara. İşte define avcıları. Saha araştırması yapıyor şu an.
Gel gel oraya gel.
Buraların manzarası şey yukarıdan.
Allah Allah. Vay vay. Muazzam bir yer ya. Şu manzaraya bak.
Aşağısı tamamen toprak altında kalmış.
Aynen. Aşağıya
Adamlar dağa bak, denize bakmamışlar. Bence denize bakıyorlardı. Harika.
Çok rüzgar var. Kapatıyorum, birazdan çıkarken çekmeye devam edeceğim. Şimdi Neapolis'e gidiyoruz. Neapolis Antik Kenti'ne.
Bayağı zorluyor burası. Ha? Oğlum çıkar lan. Çıkar çıkar. Gel, geliyor geliyor. Ha? Niye? Düz gitsen daha iyi değil mi? Geçemeyeceğim ben. Kayıyor mu?
Kaldır! Kalkmıyor. Kaldır! Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.